Isparta, Burdur, Denizli, Uşak, Afyon'da hem partililerimizle hem vatandaşlarla, özellikle ülkücü kardeşlerimizle bu konuları konuşma fırsatımız oldu. Aynı tespiti ben de yapıyorum. Yani tabanda büyük bir tepki var. Bu başkanlık adını gizleyerek, sahtekarlık yaparak Cumhurbaşkanlığı diye milleti kandırma şeyine.
Zorlama bu.
Burada bir de bir hassasiyete dikkat çekiyorlar. Diyorlar ki Sayın Recep Tayyip Erdoğan kiminle masaya oturmuşsa, işte IŞİD'le beraberdi, PKK ile beraberdi, FETÖ ile beraberdi. Şimdi hepsini hapse attı veya üzerine bomba yağdırıyor. Ülkücüler diyorlar çok dikkat etsinler. Yakında Recep Tayyip Erdoğan'ın hapse tıkacağı, hapse atacağı grup ülkücü gruptur. Onların sırtından köprüyü geçecek. Sonra da onları çünkü taban benzer bir taban, seçimlerde onlardan oy almak zorunda, MHP barajı geçmek zorunda. Teslim olmuş, liderliği teslim olmuş, bu Cumhurbaşkanlığı, partili Cumhurbaşkanlığına evet demiş bir liderlik MHP'nin tabanını toplayabilir mi? Oradan oy alabilir mi? Oradan barajı geçebilir mi?